Şimdi Galatasaray diyelim.
Onlar evinde Fatih Karagümrük'ü 3-0 ile geçti. Tabii rakibin 23. dakikada 10 kişi kalması maçın kontrolünü tamamen Galatasaray'a verdi.
Skor net. Evet, 3-0 ama hani o meşhur skor iyi futbol tartışılır durumu var ya. Biraz öyleydi. Oyunun temposu düşüktü, hücumda akıcılık sorunları vardı. Ama şu var, savunma hattı çok güven veriyor. Ligde 6 maçtır gol yemiyorlar. Bu müthiş bir istikrar. Barış Alper'in enerjisi yine fark yarattı. Bir de Icardi'nin 301 gün sonra golle dönmesi önemliydi tabii bireysel olarak.
O çok konuşulan korkutucu yedek kulübesi, yani kadro derinliği, finansal açıdan bakarsak çeşitlendirilmiş bir portföy gibi aslında.
Evet, riski dağıtıyor.
Aynen. Riski dağıtıyor ama Mertens gibi yaratıcı, kilit bir oyun kurucu eksikliği hissedilince sanki portföydeki kilit bir varlık eksik gibi oluyor. Hücumda o beklenen son dokunuş gelmiyor. Belki de yapay zeka, mevcut kadrodaki gizli kalmış yetenekleri ya da farklı rollerde daha verimli olabilecek oyuncuları tespit etmede yardımcı olabilir.